Geliyorum.
Buyur.
İçeri gir. Ne?
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhabalar.
Serkan'la muhabbete dalmış, duymadım. Derman kamerayı açmış.
Evet.
Bugün sağ olsunlar bacanağımla Yılmaz bize ziyarete gelmişler.
Aynen.
Yüzlerini gören cennetlik.
Evet.
Haberim olsa daha önce de halı sereceydim ama
Hadi. <laughs>
İşte tatlının devamı var eğer istersen.
Yo yemeyeceğim, eline sağlık, çok güzel olmuş. Selamünaleyküm, iyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Baldız'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır biz görüşmüyorduk Nail Bey'le.
Evet.
Nail hocamın yanına bir geldim. Nail'i okudum.
iyi yaptım.
Aklıma şimdi oldu.
Ayaz nerede oynayacağız?
Nail kardeşime nazar diyemişler. Okudum hemen.
Allah Serkan Hoca Hatice
Tam nerede
Esnaf
Hanım'ın yerini almış.
oynayacağız?
abla vallahi bak geldiğimde ben de şey sap
Masa.
Rahatladık le.
gibiydim.
Asaf.
Bak açıldı gözüm.
Neyse tuzu yakınca iyi oldu.
Asaf pahalı.
Zobanın üstünden tuz yaktık.
İnan bak geldim şöyle hiç niye geldim ki dedim yani.
Gel şurada oynayalım gel.
O kadar yorgun ge- geldim ki.
Kanka orada oynayalım dedim.
He, yüzünden belli.
Kendi şeyimde yorgunluk vardı yani sinyalde değil.
Beş dakika Asaf almaz.
Hani oturma şeyim yoktu.
Bir tane kaybolunca düşüyor.
Ben ne
Biliyorum.
Hepiniz
Olmaz la.
Oturmaya şey hevesim yoktu.
hoş geldiniz arkadaşlar. Gösterdim mi Hasan saçını?
Gösterdim.
Ha, arkadan birazcık gözüktü de.
He, olsun sen de arkadan göster.
<laughs>
Bundan sonra ben okumazdım.
Arkadaşlar maşallah subhanallah.
Ağzına okumaz,
Pek tatlı olmuş.
Hızlandırılmış halini gösterdim.
sen de yazma bende.
Şey, armut kafa biraz çok yakışıklı kafası var
Yazma.
Evet.
maşallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ablamın YouTube kanalına.
Ben düşmediğime şükür diyorum ben.
İyisiniz inşallah. Vallahi bizler de iyi.
Ben düşerse Düşe
İftarı açtım. Ondan sonra da sen Ayhan köye geliyorum. Serkan dedi ki köye gidelim mi? Ben de nereye gidecek dedim. O da Nail'e gidelim dedi. Ben de telefon aç dedim. Evdeyse gidelim dedim. Ben daha sofradaydım. Aradı. O da gel evdeyim demiş. Bacıma geldik.
Derman aramış.
Enişteme geldik. He, Derman mı aradın? Ha, ben de Nail'i aradın sanıyorum.
Çekirdek çerez keyfi yapıyoruz arkadaşlar şöyle.
Nail aramadım, Nail oldu.
Ahmet
Eniştemin kesesine bereket. Bacımın ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi almış gelmiş.
Evet.
Baldızım şey tatlıyı sever benim gibi demiş.
Şöyle çerez almış gelmiş eniştem. Elmas bize koyuyor, biz de ona koyalım demiş. Şeyle, ben de diyorum ki illa karşılıklı mı olacak yani?
Ben bilmem.
İnsanın evinde varsa ortaya koy.
Ben geçen annemle oynarken bitti.
Ee, çay keyfimiz arkadaşlar.
Evet. Nail'e okudum ben kuş gibi oldum.
Ben de bir yeniyim.
Nail de kuş gibi olmuş.
Vallahi ben de kuş gibi oldum.
Ben okuyacağım, Nail yazacakmış bundan sonra.
Rahatladım. Gerçek. Yalan söylemiyorum bak. Gerçek rahatladım bak.
Yok vallahi şaka
Enişte,
Yemin ediyorum rahatladım.
değil, vallahi şaka değil.
Sen ne öyle diyorsun Nail?
enişte, takipçilerimiz okutmuyor muyum gelirler vallahi.
Ben de yazacağım sen
Hı?
<laughs> Takipçiler okutmuyor muyum gelir diyor.
Ama yüz lirasını aldım Nail.
Kaç kaç düşüyor?
yüz, yüz kaynağı.
He,
Senin canın sağ olsun.
<laughs>
Kaç kaç düşüyor?
vallahi.
Hani aldın mı?
Yedi.
Asaba verdim ya.
Nereye? Görmedim ben.
Neden geliyor olmaz?
İbrahim indirmiştir gibi.
<laughs>
Sana diyorum İbrahim.
Takipçimiz İlke ablamın kapısını çalmış da çörek istemeye gelmiş ya.
Ben biliyorum bak.
Vallahi sana da okutmayan neyim gelirlerse hiç
Artık yırtar yırtar.
Çörek bitirmeye gelmiş.
şaşma. Çörek istemeye gelmiş.
Tamam ben de gitmiyorum.
Sana okutmaya gelirlerse
Erkenden.
Gelsin okurum ben. <laughs> Sen de yazan Nail.
yazarım ben seni söyleyeceğim.
Okul açtı okul açtı. Oradan bir altmış şey gelir.
Parayla mı?
Ama şu kılıcı görüyor musun, şu kılıcı?
Ne?
Parayla okunmaz. Parayla Allah için.
Anamıza P U B G.
Ha? Parayla olup da yüz T L'nin her tarafı para olsa ne?
Gelebilir.
Hiç.
He? Gelebilir.
Arkadaşlar Derman teyzesinin eniştesi Asaf'a kılıç verdiler.
altmıştan da fazla gelebilirler.
Bu
Şöyle.
Hı.
Asaf'ın yeni oyuncağı. Bak ışığını yakmayı öğren
He.
Nail gözünü tutamıyor.
çocuğum.
Aman Asaf'ın televizyona vurma, sonra annen der ki sen bu oyuncağı verdin televizyona kırdı der.
Yo yo. Televizyonumuzda gitti gidiyor nokta com.
Vuruyor bizimkine valla.
Perdemiz de <laughs> yırt.
Aynen.
Hatıraydı Hasan kardeşimle annemlerin.
Ev hediyesi miydi?
He gitti gitti maalesef.
O zaman Hasan'a söyleyelim bir tane daha alsın.
İbo ne yapıyor?
He <laughs> alsın.
Bacı oran güneş perdesini hiç çekmedin ya,
Yedi, yedi,
He he.
erimiş.
yedi, sekiz, yedi.
İlki iki sene çekiliydi.
Elmas yırttı elmas eliyle öyle kaldırmadan kapattı camı
Fazlalık bende. Fazlalık nasıl sende? Ben yapacağım.
Acaba sen de mi
yırttı gitti.
Sen yırtmışsındır.
öyle yaptıydın ki bizimkini?
He.
Olabilir elmasçım, olabilir.
Bu, bu, onda bu yırtmıştır.
Bileğine zenginleyince ben sana perde
Nasıl profesyonel konuşuyor baksana ya, o da yaptı ya aynısını.
<laughs> bu, bu yırtmıştır kesinlikle.
Arkadaşlar bu da benim mutfağınkini yaptı da.
Şurayı yaptım ya bacı e, ama bak burası yırtılmadı, orası güneşten yırtıldı
Olabilir ya.
He he
Sen onu
diyorum.
he.
He.
değiştirme, mesela oraya baktıkça bizi hatırlar mesela.
Yo ben diktirdim ki yazın taktıracağım.
Yırttırdın mı?
Dört.
Tamam o zaman bak ne güzel.
dört bin liraya diktirdim.
Gel gel gel.
Benimki daha çok sağlam ya. Biraz orayı şöyle dikeyim kullanırım.
<laughs> Bak, yırtacaksan gel diyor.
Bir daha şey, kalından da tak, güneşten yırtılmasın hemen
Ayağım çekmiyor Elmas.
He şey çorabım boyunsuz da şey
oturunca neydi diye.
He.
deyince oturunca şey diyor.
Yok yok.
Ayağımı da uzatıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, kanepeye oturtturmuyor. Burada bekçiyim ben.
Allah hayırlısı versin.
Gözükmüyor.
Asaf şeye gidiyor, Zoba'ya gidiyor, ablamın büfesine gidiyor.
Hepsi hayırlı de uğruna olacak.
Ben burada bekçiyim.
Nail'de.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Aynen bize afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık bacım.
Sohbet güzel. He, şifa olsun Elmas bacım da o orucunu açmış.
Serkan da bir yumurta almış gelmiş. Elmas yumurtaya bak hele diyor. Bunu kim kuzlamış diyor bana.
Ha, kazların yumurtası.
Bazı büyük yumurtasını çıkıyor.
Dün gösterdim.
Sen mi buzladın diyor bana.
Fazlalık sende.
Hayır buzlamışsın.
Nail işte diyor ki bunu sen mi kuzladın?
Buzladım demek yani yumurtladım arkadaşlar. Serkan benden
He.
Bizim burada kuzladın dedik biz.
kafa buluyor. He.
Kasım tadı büyük de baktım bunda yırtıldı.
Diyenler de bazılarının yumurtaları vardı mutfakta.
Aha İbo.
Onlar biliyorsunuz biz yemiyoruz.
Dört, bir,
Kuluçka makinesinden diyor. Serkan da diyor ki bunu sen mi yumurtladın diyor. Ben de büyükleri ben yumurtladım.
dört, beş.
Küçükleri de Ali diyor.
Geçen bana yazmışlar tavuk yumurtlar e, kuzlamaz.
Al şunu İbo. İbo.
Sen kuzumuzu şey, koyun mu zannettin diye.
Şu senin. Tamam mı?
Da ne oluyormuş ha?
Yo biz kuzladı
Bir,
He valla öyle
dedik.
Normalde öyle yumurt.
yazmışlar.
Nail onları kendin yazsan bari ya.
dört, beş.
Bizim yumurtalar biz verdik. Yani günah olmasın, üç aylarda geliyor. Benim hiç yumurtalarım vermedi bana.
Şu da benim.
Kolları da vermedi yani çıkmayanları.
Yo ben geçen sene verdiğimiz adam bozunu da gösterdi bana orada.
Ha, göstermedi bize.
Attım. Çarpı atıyor ya üstüne.
Arkadaşlar sıra geldi kahveye. Ben ne?
Kayfe de kayfe olmuş ha.
<laughs> Bugün biz Emine ile içmiştik. Enişteme yaptım. Elmas bacıma yaptım. Yine yok içtim ben şeyi.
Sen kendine yapmadın mı?
Türk kahvesi içtim bacı.
Aa, bana da yapmasaydın keşke.
Olsun kız.
Afiyet şifa olsun, eline sağlık bacım.
Hadi bakalım bize afiyet olsun inşallah. Arkadaşlar sabah oldu. Ayaz okula gönderiyorum. Ama çok yağmur yağıyor maşallah. Şırıl şırıl şemsiyesini de aldı. Gidiyor paşam. Birden bastırdı. Nail ahırda e, biberonla sıcak su götürdüm buzağıya. Geldim. İneğimiz eşini düşürmemiş. Ona da şeker hazırladım. Nail şekerli su verecekmiş. İyi geliyormuş. E, düşürmesine yardımcı oluyormuş. Ben de hazırlandım. Nail Usta gelsin. Gideceğiz.
Arkadaşlar Kayseri yolculuğumuz başladı. Ee, yola çıktığımızdan beri yağmur yağıyor. Tarlaları görüyorsunuz. Tarlalar su içinde yani maşallah öyle güzel yağmış ki şu gözüken yerler su. Açık renkli olan yerler. Ve yolun durumu şu an böyle. Biz bu, bu ara nereye gitsek yağmura yakalanıyoruz. Maşallah çok güzel yağıyor. Yolumuz az kaldı. Dönüşte de kesilir galiba yağmur. Ama dediğim gibi çok güzel yağmış değil mi Nail?
Hem yağmur var hem rüzgar var.
Allah'ım hayırlı yağmurlar versin. Biraz önce dolu yağacak gibi oldu, korktuk. Yani ben kendi adıma korktum. Doluyu sevmiyorum arkadaşlar.
Dolu yağarsa döner ki yani.
Döner miyiz?
Evet.
Döneriz. Şu arktan su gidiyor. Maşallah öyle yağmur yağmış.
Orası ark değil, şarampol, şarampol, yol şarampolü.
Sel. Ha, şarampolmuş arkadaşlar. Yol şarampolüymüş. O zaman yolumuz devam etsin. Varalım dönelim. Evet arkadaşlar. A V M'ye geldik. Daha saatimize var. Dolaşıyoruz Nail Usta'yla şöyle. Burası çok güzelmiş. Bayağı bir büyük. Sizlere de göstereyim şöyle. Bacınız gezer Kayseri'yi. Arkadaşlar burada çeşit çeşit şeyler var. Çok güzel vallahi. Pantolon istiyorum ama şöyle çizgili olmasın. Nail Usta ceketin hayırlı olsun.
Vallahi aldın ya bilmiyorum.
Ha?
Aldın.
Çok güzel.
Gel ben de sana
İndirimli şeyler var. Nail Usta bana bir şey beğendi. Neymiş? Kazak mı? Ha?
Kazaklar var, eşofmanlar var.
Yok ya. Artık yaz geliyor Nail. Pantolon istiyorum. Bak şunlar da güzelmiş.
Parası da güzelmiş. Bir koca kaban sekiz.
Aynen. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bakıyoruz bakalım.
Tamam bir dakika.
Evet değerli dostlar, alışveriş yaptık geldik. Neler aldık sizlere göstereceğim ama Ayaz piştiyse kapat anne. Ee, pişiren yerlerini şey yap. Ayaz yumurta pişiriyor. Biz oradan geldik. Ee, yine çok yağmur yağdı dönüşte de.
Ben daha pişirmedim.
Çok şükür sağ salim gittik geldik. Her şey yolunda arkadaşlar. Tamam anneciğim. Üstüne de toz biber at ye.
Anne.
Ee, kaşar aldık. Gelince bir çay demledik. Tost yaptık yedik ama Ayaz yemedi.
Anne. Ben şunu yiyeceğim şimdi.
Ama önce yumurtanı ye anneciğim.
Tamam onu yiyeyim de bak sadece sınırlı sayıdaymış.
Tamam. Önce yumurtanı ye sonra.
Karides kokteyl.
Şimdi de tavukların yumurtasını getirmiş üç tane. Artık yumurtluyorlar. Yumurta almamıza gerek kalmaz öyle olursa.
Karides, karides kokteyli tadındaymış. Karides.
Tamam bebeğim. Ee, yumurtayı da getirdiği gibi pişirdik, yiyor yani. Kendi kırdı bu arada. Alışsın arkadaşlar. Görüşürüz Nail Usta. Nail Usta gidiyor. Neler aldık Ramazan alışverişi olarak?
Ramazan geldi.
Nail şunu pek gönülsüz aldı ama ben e, seviyorum arkadaşlar çamaşır suyu. Kolonya, limon kolonyası. E, ahıra girip çıkılıyor ya. Dün mesela buzağı yemiştirdim. Elimi iki kere yıkadım. Yine kokuyor. Böyle buzağı elledim. Onu ittirdim. Yerde yattı, kalktı. Tutmaya falan çalıştım. Elime kokusu sinmiş. O yüzden kolonya olmazsa olmazımız sürekli alıyoruz. Çay aldık arkadaşlar. Tiryakimiz evde bulunsun.
Tiryaki.
Olmazsa olmazımız e, tuvalet kağıdı. Biraz havlu kağıt vardı galiba, onu almadım. Bir dahaki gittiğimde de onu alırım diye düşündüm. Eczaneden de bu e, serumumuz burnuna sıkıyoruz ya. Doktor bunu daha az sıkmamı söyledi. Çünkü bunu suyu sıkınca e, şuralarda mesela sinüzitler de birikiyormuş burada. Bu sıktığım su da buralara gelip daha sonra burnumdan akıyor. Yaş kalmasına sebep oluyormuş. O yüzden biraz azaltalım dedi doktor bunu.
Anne. Şuraya koysam bir şey olur mu?
Koy anneciğim ama bir e, koyduktan sonra geri kaldır, yeniden koy, tamam mı? Sofrayı yakabilirsin. Şeysini de aldım, şırıngasını. Evde vardı, bir değiştireyim dedim. Artık epeyce kullanıyorum. Öyle bunu azaltacağız. Doktorun ne söylediğini biraz sonra sizlere anlatacağım ama önce neler aldığımı göstereyim. Böyle alışveriş vloglarını seviyorsunuz. Baldo pirinç aldım. Evde de birazcık vardı ama Ramazan'da da çok lazım oldu. Yemeklerin yanına pirinç pilavı. Şöyle nohut aldım arkadaşlar. Nohut e, annem veririm demişti. Annemden aldım ama evde bulunsun. E, şimdilik giderken bunu da aldım yani. Makarnalarımız olmazsa olmazımız. Kimisi makarna istemez evde, kimisi her gün makarna ister. Öyle bir şeyimiz var, prensibimiz. O yüzden bol bol makarna. Ali makarna hastası arkadaşlar. Nail de çok seviyor ama e, Ali her gün istediği için Nail'e de gına geliyor. Şey almış, Haribo almış. Haribo mu ma marshmallow mu neyse işte.
Bebek koymuş.
Anne.
Heh.
Galiba şey İsrail.
Evet. Ama bu marshmallow'ymuş. Bir de bana kat da içeyim annem. Sonra çilek reçeli aldık. Nail pek sever sahurda falan yesin diye. Peyniri e, almayı çok istedim ama bu ara alamadım. Ama alacağım.
Anne istiyor.
Yoğurdumuz var. Peynir de yapacak bacımız en kısa zamanda. Ama Ali e, çok seviyor peyniri. Sahurda yesin diyerekten.
Anne.
Ben bu peyniri sevmiyorum mesela arkadaşlar. Efendim oğlum.
Çok mu az mı?
Neyi çok lazım?
Vardı.
Ha birazcık kat işte.
Birazcık da
Önce bir su içebilirdim aslında. Şu toz biberi yerine koy. Allah'ım hala makarna. Şöyle şey aldık. Puding aldım. Ali seviyor. Yaparım tatlı niyetine. Sütümüz de var nasıl olsa. Ketçaplar almışlar. Baba oğul. Hiç bunlardan haberim yok. Bunlar ketçaplar. Bu da mayonezleri. Şöyle üzümlü, meyveli aslında. Üzümlü değil de ben çok seviyorum. Meyveli, incirliymiş, armutlu, portakallı. Kek. Ayaz aldı ama Ayaz'a da önceden ben şey yaptım. Şöyle salam mı bu? Ay hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Evet. İki tane Ayaz bundan almış. Hindi fıstıklı salammış. Alim bunu seviyor diye e, sütlü fındık kremasıymış. Bundan aldım. Ben hiç yemem arkadaşlar. Belki canım istese bazen. Eskiden nasıl severdik çocukken bu çikolataları. Valla şimdi öyle çok tüketmiyoruz. İyi ki de tüketmiyoruz ama mesela e, yolda acıktım. Nail de e, orada durmak istedi. Nevşehir'deydi galiba. Hem oradan tatlı alayım hem de biraz bir şeyler alayım. O kadar kalabalıktı ki Nevşehir'in içi. Saat gelmiş üçe, kahvaltı da yapmadık doğru düzgün. Böyle bir suyumu içtim. Hani e, atıştırmalık ayaküstü hemen atıştırdık sabahleyin ne bulduysak. Öyle gittik. Eve geldik saat dört. Sinir oldum artık, şeyim düştü herhalde. Böyle evde tatlı matlı ne varsa yemeye başladım yani gelince. Nail de aynı şekilde. Yani böyle acıkınca tatlı yemeyi çok seviyorum. Lafın kısası. Şöyle lazanya. Ee, onun tozunu getirmişti Fidan. Yaparım diyerek de. Ayaz o ikinci şeyi almış. Marshmallow'u. İrmik aldım tabii ki bir de. Tatlı yapmayı seviyoruz ya. Bunlar yerleşecek. Ama önce vlogumu sizlere göndereyim. Sonra yerleştiririm diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bir de böyle soda. Doktor yirmi beş kilodan fazla kaldırma kesinlikle dedi. Şurada soda arkadaşlar. Yine dedilerimiz. Şöyle gel bu tarafa. Şöyle. Bolca bunlardan almışlar ama e, gerçekten susar mıyız bilmiyorum. Havalar serin. Yarın inşallah Ramazan ayına girdik. Başlıyoruz oruç tutmaya. Allah'ım hepimizin e, ibadetlerini kabul eylesin. Ben de evet arkadaşlar orayı böylece bıraktık. Telefonumuzun hafızası dolduğu için e, kapandı. Bu arada bizi göremiyorsunuz. Hayatım biraz kaldır anne. Neyse dur sen elini şeyini kaldırayım.
Kaldırırdım anne ben.
Olsun. Allah'ım yine ışıktan şey oldu bak. Akşam çekimlerimiz oldu. Heh. Ayaz'ım nasıl güzel gözüküyor annem. Maşallah sana. Evet arkadaşlar orada işte çekimimiz kaldı. Orayı öylece bıraktık. Bulaşık makinesi boşaltılacak. Geldim vallahi buraya. Azıcık ısınayım, birazcık dinleneyim. Ondan sonra işte oradan geldik, yemeğimizi yedik. Böyle bir, bir saat falan dinlendim. Alışverişe gittik. Tekrar geldik. Onlar yerleşecek. Bulaşık makinesi boşaltılacak. Ama dediğim gibi biraz dinlendikten sonra inşallah artık bayağı bir e, gitmeyiz arkadaşlar. E, Kayseri'ye, Konya'ya diyecektim. Çünkü Nail bıktı. E, yoruluyor. Ahırdan çıkıyor. Koştur koştur Kayseri. Tekrar gel. Ahır derken yoruldu. Şimdi de bıraktı gitti. Yani uzun lafın kısası bayağı bir Kayseri'ye gitmeyiz. Bu arada bir önceki şeyimde de kapandığında Allah'ım hepimizin ibadetini kabul etsin inşallah. Dolu dolu geçirmek nasip etsin Ramazan'ı. Ee, burnumdaki şikayetlerimi falan söyledim. Zaten bu e, burun ucu şekilleştiricimi hiç takamıyorum arkadaşlar ama takmam gerekiyormuş. Çünkü e, ay sesi biraz kız belki gidebilir.
Ne gidebilir?
Takipçilerimde ses gidebilir. Burun ucu şekilleştiricisini takmazsam bu ucundaki dikişler falan böyle içine doğru gitmiyor arkadaşlar. Yani böyle dışına doğru gözüküyor. Ama o böyle topluyormuş. O yüzden inşallah şu alerjim geçer. Hani e, kızarıklık takma imkanım olur. Onu bir şekilde iki saatte olsa, üç saatte olsa gün içinde veya yatarken artık takacağız. Şu kızarıklık geçsin. İki gün önce yine takmıştım. Yine kızarmıştı burnucum. Onu doktorla o şekilde konuştuk. Sonrasında böyle e, masaj yaparken şurada bir elime boşluk gel- geliyordu hani. Ee, orada ufak bir boşluk olmuş ama sıkıntı olmayacağını söyledi. Ona da sevindim. Arkadaşlar şöyle işte yüzümü yıkarken falan buradan bastırınca benim e, şu Dişimin yani üstünde damakta kasılma oluyordu. Herhalde işte buradan dikerken bir şey yaparken orada bir şey olmuş yani doktor da söyledi olabiliyor dedi. Bazen bu burunun bu kenarlarında falan hissediliyormuş. Benim de yani tam bu dişimin üstündeki damak var ya, ön dişimin üstündeki orada, hatta göstersem belki siz bile görürsünüz. Böyle ince damar gibi bir şey orada kasılmış yani onu hissediyorum. O da geçer dedi inşallah. Onun dışında bir sıkıntı yok. Hani konuşmamın falan e, daha rahat olduğunu söyledi yani doktor. Ama hala daha mesela içinde yaralar varmış arkadaşlar. sekizinci ay veya e, bir yıl sonra burnumun e, oturacağını, hani her şeyin daha düzeleceğini söyledi. Çünkü benimki kalın deri, e, çok geç iyileşiyor ve şekil olarak da çok geç şeklini alıyor. E, ödemler, şişlikler daha fazla oluyor kalın deride. Öyle. Yani her şey yolunda çok şükür. Şimdilik öyle. Bakalım ileriki zamanlarda inşallah daha iyi oluruz. Allah herkese sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur versin. Bizlerden bugünlük bu kadar olsun. Kanalımda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.